Merhaba arkadaşlar, size bir kızla olan anımı anlatayım. Hocam anılarını anlat diyen bir sürü arkadaş var. İşte geliyor size enteresan bir hikayem. Bu olay Paris'te oldu. Paris'te yaşadığım zamanlarda, yani o zaman ben işte 24 yaşında, 25 yaşında filanım. Fransızca öğrenmişim. Fransızcam güzel. İnternette de böyle şeylerin yeni çıktığı zamanlar. İşte internette ne derler, dating sitelerinin böyle eşleşme, kız bulma, erkek bulma sitelerinin yeni olduğu şeyler. Bir tane site var o zaman. Neydi ismi unuttum. Ben de o siteye kayıt oldum. Fotoğraflar filan koydum. İşte eşleşiyorsun filan. Orada mesajlaşıyorsun filan. Öyle bir şeyler. Konuştuğum birkaç tane kız var. Bir tanesi çok güzel. 19 yaşında, zenci. Ben de o zaman işte 24-25 filanım. Kız foto model. Bayağı bildiğin foto model. Ama yani böyle inanılmaz güzel. Eskiden manken vardı bir tane, Naomi Campbell. Vücut öyle ama yüzü filan çok daha güzel. Fotoğraflarını filan koymuş. Fotoğraflar zaten profesyonel çekim. Yani inanılmaz. Ben buna yazıyorum filan, bana böyle kısa cevaplar veriyor. Bayağı yazdım buna ben. En son numaramı verdim, beni ara filan. Numaramı aramadı tabii ki. Yani birkaç ay bununla böyle yazdım, hiç cevap yok. Yani arada kısa cevaplar veriyor filan. En son dedim ki yani bunun benimle işi olmaz. Öyle gözüküyor. Bıraktım yani, sıkıldım hatundan. Ondan sonra yani hatunun ilgi göstermesinden sıkıldım. Dedik herhalde biz onun liginde değiliz. Biz daha amatör oynuyoruz o Şampiyonlar Ligi'nde filan. <laughs> Birkaç kızla daha yazışıyorum. Bir kızla yazışıyorum. Kız dedi ki ben dedi tiyatrocuyum dedi. Şu anda dedi tura gidiyoruz dedi. Paris'te güneye tura gidiyorlar. Güney Fransa işte dolaşacağız dedi işte. Marseille, oradan işte ne bileyim ben Toulon, Nice filan öyle dolaşacağız dedi. Ne zaman geleceksin dedim. 2 hafta sonra filan gelirim dedi. Tamam dedim. Gelince dedim beni ara dedim. Tamam dedi, gelince arayacağım dedi. Numaramı verdim. 2 hafta geçti.
Telefon çaldı benim bir gün. İşte Savaş, evet benim filan. Tanımadım bir numara. Ben dedi bilmem ne oteldeyim dedi. Ben dedi güneyden dedi döndüm. Cannes'dan dedi döndüm. Beni dedi otelden alır mısın? Ne dedim tamam. Atladım arabaya. Gittim otele. Ben o tiyatrocu hatunu bekliyorum. Sarışın bir hatun. Böyle bakıyorum. Kızı da hatırlamaya çalışıyorum yani. Fotoğrafını görmüşüm. Hatırlayamıyorum. Böyle bakıyorum. İşte kızın biri geldi. Bonjour, bonjour filan. Dedi ki bavullarım burada. Allah Allah dedim. Kız o zenci foto model olan kız. Olaya bak. Hayda dedim lan ne alaka filan. <laughs> Tabii ben şok. Hemen dedim alalım şeylerini, bavullarını filan. Attık arabaya. Nereye gideceksin dedim. Dedi ki telefonunu kullanabilir miyim? Kullan dedim. Dedi ki bir dedi benim dedi telefonum şeyi bitti dedi. Şarjı bitti dedi. Senin dedi numarandan işte arkadaşları aramam lazım falan. İyi dedim ara. Ben şimdi araba kullanıyorum. Benim numarayı verdim. Bu numaradan şey yapıyor. Arıyor arkadaşlarını. İşte ben şeydeyim. Paris'teyim. Döndüm. İşte arkadaşım kimse şeyi o zaman birlikte olduğu birisi var. Telefon şeyden uyanıyorum ben konuşmalardan. İşte fille kavga ettik filan. Şey yap. Beni ara. Mesaj bırakıyor. Telefonu aradığı kişiler de açmıyor. Birkaç kişi aradı böyle mesaj bıraktı. Ondan sonra telefonu verdi bana. Yani benim telefonu arayacaklar, konuşacak. Yani hatunun olayı şey. Hatun herkese aramış. Kimse telefonunu açmamış. En son ulan böyle bir hıyar vardı bana yazan filan diye en son beni arıyor. <laughs> Ben telefonu açıyorum. Bütün olay bu. <laughs> Yani hatun mecbur kalmış bana. Ondan sonra telefonu ben cebime koydum. Dedim madem öyle sen dedim mecbur kaldın beni öyle aradın ha. Telefonu hemen sessize aldım. Yani arasalar da açmayacağım telefonu. Çalmayacak çünkü. Dedim ki aç mısın? İşte bir şeyler yer misin? Yerim dedi. İyi dedik gittik. Bir şeyler yedik. Dedim ki yani seni nereye bırakayım ben?
İşte dedi ya arkadaş arayacak filan bilmem ne. Öyle fazla da konuşmuyor. Dedim istersen bize gidelim, bana gidelim. Ya sen dedi nerede oturuyorsun dedi. Hangi arrondissement'da oturuyorsun dedi. Yani Paris'in neresindesin bak. Bütün şey hatun şey. Bir dedi evini dedi bir görelim dedi bir bakayım dedi ona göre karar vereyim bak. <laughs> Yani bakacak para var mı? Evi nerede? Hangi muhitte? Evi nasıl filan. Böyle kaz yolunacak kaz gibi filansam kalacak hatun. Hatun da şeyden gelmiş bu arada. Cannes Film Festivali vardır Fransa'da düzenlenir her sene. Orada işte modellik filan yapmış gelmiş. Hatun bir de kredi parası cüzdanını mı kaybetmiş? Parasız mı kalmış? Yani parası da yok hatunun. Öyle tam şey durumda beni arıyor yani. Şimdi evime gelecek, semti beğenirse, evi beğenirse, beni zengin bulursa tamam diyecek, şey yapacak. Ben bunu bu akşam kalır idare ederim. İyi. Yemek yedik. Ondan sonra dedim iyi dedim ben dedim şey yapayım. Evi göstereyim ama dedim evde dedim benim kuzen var. Gerçekten de kuzen var evde. Benim oturduğum bölge Paris'te 15. arrondissement yani 15. Paris. Fena değil. Porte Versailles diye bir yerde oturuyorum ben. Ama bu hatunun aradığı böyle tam top şeyler. Muhit filan. İyi dedim gittik. Dedim ki nerede oturuyorsun? Dedim ki Şanzelize'de oturuyorum ben. Şanzelize'de Paris'in en şey yeri. Söyle. Lüks yeri yani İstanbul'da Bağdat Caddesi filan öyle düşün yani. Mağazaların, süper lüks mağazaların olduğu bir yer. Çok pahalı bir yer Şanzelize. Dedik ki o zaman tamam dedi gidelim dedi böyle Şanzelize şeyini duyunca. İyi dedim ben. Gittik. Dolaşıyorum Şanzelize'de böyle. Arka sokaklara falan girdim böyle. Bina bakıyorum böyle çok böyle pahalı olduğu belli olan bir bina. Ondan sonra bir tane gördüm böyle. Girişinden filan belli bina, şekilli bir bina. Arabayı önüne park ettim. Dedim ki benim kuzen evde bir bakayım dedim müsait mi? Sen dedim burada bekle. Girdim binadan içeriye. İçeride biraz takıldım.
Geldim bir 5 dakika sonra. Dedim ki benim kuzen dedim müsait değil. Kız arkadaşı var yanında. Unuttum dedim ben kız arkadaşı geleceğini. Yani bu akşam müsait değil benim ev. Ama dedim istersen seni ben bir otele yerleştireyim. Yarın bana gelirsin. Böyle bir düşündü filan. Ha tamam dedi. Tabii canım Şanzelize'deyiz. Evimiz 10 numara. <laughs> Evimiz. <laughs> Bak işte kıza bak. O yaşta ama ne kaçar. Ondan sonra girdik otele. Ha bu arada enteresan, Paris'te bir mevzu var, bir olay var. Ne olayı bilmiyorum. Oteller dolu. Arıyorum dolu. Yarış mı var? Bir şey var yani. Bir olay var. Ondan sonra tabii bir yandan araba kullanıyorum. Aradım benim kuzeni, dedim ki bana dedim bir otel ayarla. Ayarladı bir tane otel. Rezervasyonu yap bana dedim, adresi yolla. Yolladı. Gittik otele, bunu yerleştirdim. Tabii içeri girdim ben de. Ondan sonra biz bununla muhabbete başladık. Muhabbete başladık artık. Ondan sonra bunun o muhabbet esnasında telefonu çaldı. <laughs> Bak. Telefonu çaldı, sevgilisi arıyor bunun. Sevgilisi de Fransa'da, orduda yüzbaşı mı? Öyle bir şey. Sevgilisi neredesin diyor. Kızmış sevgilisine, kavga etmişler galiba. Neredeyim tahmin et diyor. Neredesin diyor. Şu anda diyor bir otel odasında bir Türk'le birlikteyim diyor. Herif sinirlendi, pat telefonu kapattı bunun suratına. Ulan dedim olaya bak. Ondan sonra tabii biz bununla takıldık, işimiz bitti. Bu sevgilisini geri aradı. Dedik işte canım filan. Ben dedi şaka yapmıştım sana, yoksa inandın mı? Ha ha filan yaptı. Herif tabii inandım bilmem ne filan. Ben dedi arayacağım seni sonra dedi. Kapattı telefonu. Bak kız 19 yaşında, kaşarlıklara bak. Dedim ya sen, ben şok oldum. Sen dedim nasıl şey yapıyorsun yani bunları bu kadar rahat yalan söyleyebiliyorsun. Benim hayatım dedi. Karışamaz kimse filan dedi. İyi dedim vallahi senin hayatın, senin hayatın. Ondan sonra o akşam ben de orada kaldım. Birlikte kaldık. Sabah dedi ki beni şeye bırak. Sevgilisine. Sabah onu öyle bıraktım gittim. Böyle enteresan, tesadüfi bir şekilde acayip bir şey yaşadım. <laughs> 19 yaşında çevirdiği dümenlere bak. Ama yolunacak kaz aradı. Yolundu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anıdır. Aklıma geldikçe anlatırım ben de, hikaye çok. <laughs> Görüşmek üzere. Herkese bol şans. <laughs>